Evet, otuz üçten devam ediyoruz. Bir paralel kenar sorusu. Bakın kesme katlama sorusu bu. Ee, şimdi B noktasını C E boyunca katladığında B noktası kesim, e, köşe, köşegenlerin kesim noktasına geliyormuş arkadaşlar. Burası önemli bir bilgi bizim için. Bakın ben bu B noktasını C E boyunca katladığım zaman şu yeni oluşan B, B üssü noktası olsun. E, bu B üssü noktası tam köşegenlerin kesim noktasıysa yani tam orta noktadır arkadaşlar. Bu, bu çok önemli bir bilgi bu soru için. Bunu eğer e, göremezseniz zaten alanlar oranını bulamazsınız. O halde ben şuranın alanına S birim dersem burası da S birimdir. Çünkü katladığım zaman aynı. Yani şu ikisi eş üçgenler. Ee, bakın şu üçgende e, burası S birimse burası da S birim. Çünkü tabanlar birbirine eşittir. Aynı üçgende tabanlar oranı alanlar oranı eşittir çünkü. Ee, yarısı o halde üç S oldu. O zaman üst tarafı da üç S'tir. Bakın tamamı altı S ama benden tamamını değil e, parça parça soruyor. O halde şu parça iki S'lik birim. Bakın S S iki S oldu. E, bu kalan parçada S artı üç S daha yani dört S'tir. Üst taraftan görebiliyorsunuz. Küçük parçayı büyük parçaya oranladığınız zaman iki S bölü dört S'ten oranımız bir bölü iki yani Ceyhan geliyordu. otuz dördüncü soruya geldik. Bir koyun sorusu. E, altıgenin içerisine koyunu bakın A noktasından iple bağlamışlar. İpin uzunluğunu on iki metre vermişti. E, koyun tarla içerisinde otlayabileceği en büyük bölgenin alanını soruyor. Şimdi arkadaşlar koyunun e, bağlandığı ip on iki metre. E, altıgenin köşegen kenarları dört kök üçe dört kök üçmüş. Bakın hemen şu uzunluğun e, altıgende iç açı kaç derecedir? üç yüz altmışı altıya böldüğüm zaman altmış derece bu dış açıyı verir. İç açıda yüz seksenden altmışı çıkardığım zaman yüz yirmi derece olarak hesaplayabilirim. Şurası yüz yirmi. yüz yirmi derece. Şu yan tarafları da o zaman otuz otuz derecedir. otuz otuz yüz yirmi üçgeninde yüz yirminin karşısı otuzların karşısının kök üç katı. Yani şurası on iki birimdir arkadaşlar. Demek ki bu koyun en fazla şu, şu noktaya kadar gelebilir. Şuraya B, B noktası diyelim hadi. Ee, bakın ipin uzunluğu on iki ise en fazla şuraya kadar gelebilir. Ama şu kısımlara da gelebilir. Bakın koyun şu kısımlarda otlayabilir. Tamam mı? Yani on iki birime kadar her yere gidebilir. Aynı şekilde yine on iki birim, on iki birim, on iki birim gittiği zaman bakın en fazla, bakın şurası da yine on iki birimdir. dört kök üç, dört kök üç yine aynı muhabbetten otuz, yüz yirmi, otuz üçgeni. Şurası da on iki birimdir. Yani bizim koyunumuz bu şekilde otlaya otlaya şuraya kadar gelebilir. Yani şurada bir bakın çember yayı oluşur. Değil mi? on iki, on iki, on iki metreye kadar gidebileceği yerler şurada bir yay oluşturur. Aynı şekilde şu yan taraftaki küçük üçgende de yine her yere gidebilir. Çünkü burada zaten on iki metreden küçüktür.
Otlayacağı yerler. O halde bakın şu ortada bir çember yayı var. Sağ ve sol taraflarda da üçgenlerim var. Tamam mı? Bakın şu sağ ve sol tarafta üçgenlerim var. Ortada bir çember yayım var. Peki şurası otuz derece ise yan tarafı da otuz derecedir. otuz otuz altmış. E, iç açı yüz yirmi olduğu için şu ortaya altmış derece kaldı. altmış derecelik daire alanı artı yan taraflardaki iki üçgen alanını buldum mu koyunun otlayabileceği o büyük bölgeyi bulmuş olacağım. Tamam mı? Büyük alanı bulmuş olacağım. Önce çember yayının yani dairenin alanını bulalım. E, dairenin alanı pi çarpı r karedir. R'si on iki. on ikinin karesi ama altmış derecelik istediği için altmış üç yüz altmışın altıda biridir. O yüzden altıya bölüyorum. Buradan yirmi dört pi geliyor. E, iki tane üçgenim var. Bunlar birbirinin aynısı zaten. Buradan da alan hesaplayalım. Şurada hesaplarsak otuz, otuz, yüz yirmi. yüz yirmiden aşağıya dik inebilirim. Şuralar dört kök üç, dört kök üçtü. Ee, ikizkenar üçgen olduğu için tabanı iki eşit parçaya ayırırım. Yani altıya altı. otuzun e, bakın altmış şurası. altmışın karşısı altı ise otuzun karşısı nedir? E, iki kök üçtür. Şurası yani yüksekliğim iki kök üç. O halde alanı yazarsam taban çarpı yükseklik bölü ikiden on iki kök üç gelir. Bu bir tanesi. Bundan iki tane var. O halde on iki kök üç, on iki kök üç, yirmi dört kök üç üçgenler geliyor. yirmi dört kök üç üçgenler. Bir de artı ortadaki daire alanı var. Onu da ne bulmuştuk? yirmi dört pi bulmuştuk. Artı yirmi dört pi. Bu koyunun otlayabileceği en büyük bölgenin alanı arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan'dı. Evet, otuz beşinci soru. otuz yedi metre uzunluğunda bir apartmanın çatısına konan güvercin. Arkadaşlar bu güvercin önce apartmana, sonra e, bu lamba direğine, yani lambanın üzerine konuyormuş. Sonra şurada gördüğünüz elektrik direğinin üzerine, elektrik direği mi bu? Ee, evet, elektrik direği sanırım. Onun üzerine koymuş. Yani ilk buraya, sonra buraya, bu, bu şekilde konuyor. Her neyse. Elektrik direğin apartmana uzunluğunu, uzaklığını sormuş. Evet. Elektrik panosu bu. Doğru. Şimdi bizden istenen şey şu elektrik direğinin apartmana olan uzaklığı. Yani şu uzunluğu soruyor. Burada ne yapabilirim? Hemen şurayı birleştiriyorum. Bakın bunlar üst, üst tarafta zaten diyor. Bunlar e, doğrusalmış. Elektrik panosunun, elektrik direğinin ve apartmanın üst noktaları doğrusal olduğunu söylüyor zaten soruda. Bizden istenen şu kısım. Buraya x diyebilirim. Şimdi burada ne yapabiliriz? Ee, Benzerlikten yine gidebiliriz. Yani bakın şurayı uzatıyorum. Şurayı uzatıyorum. Şurası bir birim ya. Şurası da bir birimdir. Şurası da bir birimdir. Şuraya dokuz birim kalıyor. Ee, burası bir birimse şuraya da otuz altı birim kalıyor bakın. Benden istenen yeri kırmızıyla bir yazalım. Şurası x birim değil mi? İstenen yer benden. Yani elektrik direğinin apartmana uzaklığı. Şurası da sekiz birim. Aynısı. O halde hemen benzerliğimi kuruyorum bakın. Şuraya tekrar isterseniz çizeyim. Daha iyi anlaşılsın. Şurası sekiz, şurası x, şurası dokuz, şurası da otuz altı. Benzerliği nasıl kuruyorum? sekizin sekiz artı x oranı, dokuzun on altı oranı, otuz altı oranı. Buradan sadeleştirirseniz dört geliyor. otuz ikiden sekizi çıkar, x yirmi dört geliyor arkadaşlar. Cevabımız Denizli'ydi. Tamam mı? O elektrik panosunu e, uzattım çünkü o şekilde bir benzerlik kuramam. O yüzden e, dik olarak uzattım. Orada üçgenler çıktı üst tarafta. Üçgenle benzerliği kullanaraktan elektrik direğinin e, apartman uzunluğunu bulmuş oldum. otuz beşte yaptık. Geldik otuz altıya. Evet. Bir çember sorusu. Arkadaşlar, analitik düzlemde altı sıfır noktasında x eksene teğet ve yarıçap uzunluğu on olan bir çember verilmiş. Şimdi bizden istenen yer B C uzaklığı. Bakın şu şurayı sormuş bize. Evet. B C uzaklığını sormuş. Şimdi bu soruyu şöyle düşünmek gerekir. Hemen şu orta noktasını belirledim. Ee, orta noktadan, şimdi ben yarıçapın on olduğunu biliyorum zaten. Orta noktasından B'ye yarıçap çektim. Burası yine on santimdir. Şöyle uzattım. Bakın şurası diktir. Şurası altı santim değil mi? altı birim değil mi şurası? Şu alt tarafı altı ise üst tarafı da altıdır. O zaman arkadaşlar şu hemen yan tarafı altı, sekiz, on üçgeni olduğundan dolayı şurası sekiz birim kalıyor. Aynı şekilde yine şu orta noktayı merkezi bu sefer C'ye uzatıyorum. Burası da on birimdir. Yine altı, sekiz, on üçgeninden şurası da sekiz birim geliyor. sekiz artı sekizden B C arası uzaklığın on altı birim olduğunu bulabilirdiniz. Cevabımız Adana. Evet, geldik bir diğer analitik geometri sorusuna. Evet. A B C D karesinin C köşesi üç x artı y artı üç eşittir sıfır doğrusu üzerindedir. Bakın şu doğrunun denklemini vermiş bize. Bu bir kare. A B C D karesi. Kare olmasının avantajı şu: her kenar birbirine eşit. Bunu kullanacağız. A B C'nin alanı sormuş. Yani bir kenarını hesaplayıp karesini aldığımı alanı çıkacak.
Şimdi bakın arkadaşlar, A noktasının koordinatlarını vermiş. Bunu kullanmam lazım. Şurası eksi dokuz. Ee, Y değeri de dörtmüş. Şurası da dört birim. Tamam mı? Şimdi benim bu karenin bir kenarını hesaplamam için şu B noktasını biliyor olmam lazım. B noktasının apsisini. Bu şimdi eksi tarafta, yani bu bölge negatif bölge olduğu için x olarak şurası eksi A noktası olsun diyorum. Ee, o halde e, B noktası eksi A ise arkadaşlar şu, şu uzaklık neye eşittir? Yani karenin bir kenarını verecek. Ne, ne yapmam lazım? Büyükten küçüğü çıkarmam lazım. Hangisi büyüktür? Eksi A büyüktür. Tamam, bunlar çünkü negatif değerler. A- aşağı doğru gittikçe değerler küçülüyor. Eksi A'dan eksi dokuzu çıkartırsam eksi A eksi eksi dokuzdan eksi A artı dokuz birim gelir. Bu karenin bir kenarı. Tamam mı? Şimdi C noktasını da belirliyorum. Şimdi benim aslında amacım C noktasını belirlemek, çünkü C noktası doğrunun üzerinde. C noktasını A türünden belirleyebilirsem oradan işte nokta doğru üzerindedir, denklemi sağlar deyip oradan A'yı bulacağım. Ondan sonra da kenarını hesaplamış olacağım. O halde C noktasının x değeri eksi A'dır. Bakın uzantısı aynı. Peki y değeri nedir? Y değeri nedir? Arkadaşlar şu uzaklık yine karenin bir kenarı. Yani kaç birimdi? Hemen eksi A artı dokuz birim olması lazım. Yazamadım. Şurasının yine eksi A artı dokuz birim olması lazım. Yani kimden dördü çıkartırsam eksi A artı dokuz olur? on üç eksi A'dan çıkarırsam. Tamam mı? on üç eksi A'dan dördü çıkarırsam dokuz eksi A gelir. Yani karenin bir kenarı. O halde şu uzunlukta sağlamış oluyor. Demek ki C'nin C'nin x değeri eksi A, Y değeri de on üç eksi A derim. Tamam, artık C noktasının koordinatlarını belirlediğime göre C noktası D doğrusunun üzerindedir. Yani üç x artı Y artı üç eşittir sıfır denklemini sağlamalı. O halde x yerine eksi A, Y yerine on üç eksi A yazıp oradan A'yı bulacağım. Sonra zaten karenin bir kenarını bulmuş olacağım. Ee, x yerine eksi A yaz, yazdım. Ee, Y yerine de on üç eksi A yazdım. Buradan dört A on altı ise evet A güzel bir şey çıktı. A dört geldi. A dört ise arkadaşlar bu bir kenarıydı. dokuz eksi A ya da eksi A artı dokuz. A yerine dört yazarsam bir kenarı ne gelir? dört yazarsam beş birim gelir. Tamam mı? Karenin bir kenarı dokuz eksi A idi. A yerine dört yazarsam o halde karenin bir kenarı beş birimmiş. Karesini alırsam alanını bulurum. Cevabımız beşin karesinden yirmi beştir arkadaşlar. Denizli'ydi cevabımız. Güzel. Gelelim otuz sekize. Şekilde bir futbol karesinin e, yandan görünümü verilmekte. Arkadaşlar bu soru trigonometri sorusuydu. Gayet başarılı bir soru bence. Hiç fena değil. Karenin filesi üzerindeki bir A noktasını gergin iple direğe bağlamış. Bakın.
Şurası iki nokta kırk dört ise, şurası iki nokta kırk dört ise üst tarafa bir birim kalıyor. Bizden istenen, sorulan şey A noktasının direğin tepe noktasının uzaklığı ile, yani şuraya x diyorum. A noktasının direğin tepe noktasına, yani A'nın T olan uzaklığı ile e, direğe uza-, olan uzaklığı, direğe olan uzaklığı dik uzaklıktan bahsediyor. İşte şurası. Buraya da y diyorum. Bizden x ile y'nin toplamını soruyor. Şimdi şıklara bakıyoruz. A hepsi kosinüslü, işte tanjantlı, kotanjantlı her neyse. Hepsi trigonometrik bir fonksiyon. E, çünkü bize yeterli kadar elimizde kenar vermemiş. O yüzden ben bunları sinüslü, kosinüslü, tanjantlı, kotanjantlı yazmaya çalışacağım. Oradan da cevabını bulmaya çalışacağım. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi x'i nasıl bulabilirim? Şurası dik. Şimdi elliyi kullanalım hadi. elliyi vermiş. Boşuna vermez onu. Ee, x'i bulmam lazım. X ama hipotenüste. ellinin neyi biliniyor? Komşusu biliniyor. Komşusu bir, hipotenüsü var x. O halde kosinüsünü yazıyorum. Kosinüs elli eşittir. Komşusu bir, hipotenüsü x. X de buradan geliyor. bir bölü kos elli mi geliyor? X'i buldum. Gelelim y'yi bulmaya. Şimdi y'yi bulmak için de karşısını bulmam lazım. Yani y'yi bulmam lazım ellinin. Komşusunu biliyorum. bir. O zaman karşı komşu tanjant elliyi kullanıyorum. Yani hangi kenarı biliyorum, hangi kenarı bulmak istiyorum. Bu ikisinden e, trigonometrik fonksiyonda hangisini kullanmam gerektiğini anlıyorum. Karşı bölü komşu. Buradan da y'yi arkadaşlar tanjant elli buluyorum. Şimdi buraya kadar güzel. Şimdi x ile y'yi toplamam lazım. Nasıl toplayacağım? X neye eşitmiş? bir bölü cos elli. Şöyle biraz yukarıya yazsam. Yani yere ihtiyacım olacak çünkü. X artı y'yi bulacağım şimdi. bir bölü cos elli ile o halde tanjant elliyi toplayacağım. Tanjant elliyi de sin elli bölü cos elli diye yazıyorum. O süper. Bakın paydaları eşit geldi. O zaman üst tarafı topluyorum. bir artı sin elli bölü cos elli. Çok güzel. Şıklarda böyle bir şey var mı? Yok. Çünkü benden bunu düzenlememi istiyor arkadaşlar. Şimdi bak. Trigonometride bir klasik şeydir bu. Klasik bir durumdur. Birden kurtulmanın yolu kosinüste yarım açıya geçmektir. Çünkü kosinüste yarım açıda iki kos kare eksi bir, bir eksi iki sin kare x. Bu tarz formüller var. Yani bir ve eksi birin olduğu formüller var. O yüzden kosinüste yarım açıya geçmek için öncelikle sinüsü kosinüse çevirmem lazım. Bunu düşünmelisiniz. bir artı sinüs elli yerine kosinüs kırk yazdım. Şimdi arkadaşlar kosinüs kırkta yarım açı uyguluyorum. Ama hangisini uygulayacağım? biri götürmek için içinde eksi bir olan iki kos kare alfa eksi bir uygulayacağım. iki kos kare yirmi eksi bir. Bakın kırkı yirmi yaptım, indirgedim. Artık eksi bir, bir birbirini götürdü. iki kos kare yirmi bölü e, ne kaldı? Şimdi aşağıda da bir şey yapmam lazım. Çünkü iki kos kare yirmi bölü kos elliden de bir şey gelmez.
Aşağıda cos elliyi sinüs kırka çeviriyorum. Tamam mı? Sinüs kırk yerine de iki cos yirmi sin yirmi yazıyorum. Yani orada da yarım açı uyguladım. İkiler gitti. Cos yirminin bir tanesi gitti. Üst tarafta bir tane cos yirmi kaldı. Aşağıda da bir tane sin yirmi kaldı. Cos yirmi bölü sin yirmi. O da kotanjant yirmidir arkadaşlar. Tamam. Cevabımız Adana. Şurada bakın cos elli yerine sin kırk yazdım aşağı geçerken. Onu kaçırmayın. Cevabımız Adana. Gayet güzel ve başarılı bir soru. Evet. Geldik otuz dokuza. Evet. Yine bir trigonometri sorusu. Ee, denklem sorusu bu sefer. Tanjant x'i sormuş. Şimdi öncelikle bakıyorum ikinci dereceden bir fonksiyon bu. Ee, çarpanlarına ayrılır mı acaba diye düşünüyorum. Düşünmekteyim. İki sinüs, iki sin kare x'i parçalayalım bakalım. Şurayı siliyorum müsaadenizle. Evet. Şimdi iki sin kareyi parçalıyorum. iki sin x, sin x. Eksi dördü de parçalıyorum. Ee, nasıl parçalasak yedi verir? dörde bir olarak olması gerek. Evet. dörde bir ama eksi bire verdim. Çarpıp toplarsam e, ortayı veriyor mu? Veriyor. Demek ki o zaman bunun çarpanları arkadaşlar iki sin x eksi bir çarpı sin x artı dört. Bu sıfır eşitmiş değil mi? Şimdi çarpım durumunda bir ifade sıfırsa ya sen sıfırsın ya da sen sıfırsın. O halde buradan sin x bir bölü iki geliyor. Sağ taraftan da sin x eksi dört geliyor. Arkadaşlar sinüs x hiçbir zaman eksi dört olmaz. Çünkü sinüs ve kosinüsün alabileceği en küçük değer eksi birdir. En büyük değer birdir. Eksi birden küçük bir değer almazlar. Yani buradan kök gelmez arkadaşlar. Tamam. Sinüs x bir bölü iki ise e, bakın x açısı doksan ile yüz elli arasında. Sinüsün ikinci bölgede bir bölü iki olduğu açı kaç derecedir? yüz elli derecedir arkadaşlar. E, o halde x yüz elli derecedir. Tanjant yüz elliyi soruyor o halde bize. Tanjant yüz elli. yüz elliyi ben yüz seksen eksi otuz diye yazarsam tanjant ikinci bölgede eksidir. Tanjant bu eksi tanjant otuza eşit olur artık. Tamam mı? Tanjant pi eksi otuz eksi tanjant otuza eşittir. İkinci bölgede zaten pi de isim de değiştirmez. O halde cevabımız eksi bir bölü kök üçtür. Tanjant otuz bir bölü kök üçe eşittir. Tamam. Cevabımız Denizli. Ve son soru yine bir trigonometri sorusu. Bayağı üç tane soru sormuşlar. Güzel. Zaten beklenen yani. Bu yıl biraz fazla çıkabilir. Malum. Eksik konular var. Evet, A B C D kare E C eşittir yedi F. Arkadaşlar bu soruda e, toplam Formülü kullanacağımız bir soruydu. Trigonometride toplam fark formülleri var, hatırlarsınız. E F'ye e, bir birim desem. Şimdi ya da x diyelim, fark etmez. E F'ye x desem E C yedi x derim. E F'ye x dedim. E C yedi x. Tamam. Şimdi sekant kare alfa eksi bir sormuş. O halde benim alfaya ulaşmam lazım. Bir kere sekant kare nedir? Sekant kare bir bölü kos kare mi? Burada payda eşitlersen bir eksi kos kare bölü sin kare mi geliyor? bir eksi kos kare bölü sin kare geliyor. bir eksi kos kare neye eşittir? bir eksi kos kare, ay dur şu aş aşağı yanlış yazdım. Şurayı bir temizlesem. Şu yazılar benim dikkatimi dağıtıyor. Yer kalmıyor gerçekten. Haklısınız yani. Çok boşluk olsa daha iyi olacak. bir eksi kos kare. Şurada payda eşitlerseniz bir eksi kos kare bölü kos kare mi oldu? bir eksi kos kare sin kare eşittir arkadaşlar. Alt, aşağıda da kos kare var. Yani o zaman sin kare bölü kos kare benden istenen şey neye eşitmiş demek ki? Tanjant kareye eşitmiş. Benden tanjantın karesini soruyor. O halde tanjant alfayı bulmam lazım benim. Evvela. Şimdi alfaya baktım. Alfa arkadaşlar burada dik üçgen içerisinde değil. O yüzden alfayı hangi açılar yardımıyla yazabilirim onu düşünüyorum. Bakın burada alfa D açısıyla C açısının dış açısı. Yani e, D açısına bir şey diyelim hadi. E, X, X desem karışır değil mi X'ler? Karışır tabii. D açısına teta diyelim. C açısına da beta diyelim. Teta ile beta'nın toplamı alfa olsun. Tamam mı? Niye böyle yazdım? Şimdi zaten ben teta'nın aslında kırk beş derece olduğunu biliyorum. Karede köşegenler tam iki eşit parçaya ayrı, ayrılıyor açı olarak da. kırk beş, kırk beş. kırk beş ile beta'nın toplamı alfaya eşit. kırk beş ile beta'nın toplamı alfaya eşit. Ben şimdi tanjant istediği için benden soruda e, tanjanta geçiş yapacağım. Bakın tanjant kırk beş zaten birdir. Peki tanjant beta'yı buradan bulabilir miyim? Şu dik üçgenden bulabilir miyim diye düşünüyorum. Karşıyı bilmiyorum. Komşu da bilmiyorum. Nasıl bulacağım? Arkadaşlar bakın şurada kelebek var. Şu bire yedi oranını boşa vermemiş. O zaman ben şuraya A birim desem şurası da yedi A birimdir. Tamam mı? birin yediye oranı, birin yediye oranı. Ee, o halde yedi A birimse şuraya altı A birim, şuraya da yedi A birim kalıyor. O halde tanjant beta'nın bir bölü yedi olduğunu söyleyebilirim. Hadi o zaman tanjant beta'ya, tanjant alfaya geçiş yapalım. Her tarafın tanjantını alacağım. kırk beş artı beta değil mi? kırk beş artı beta. kırk beş artı beta alfaya eşit. Şimdi her tarafın tanjantını geçiyorum. Tanjant. İşte burada toplam bu formülü kullanacağım. Tanjant alfa artı beta. Bunun formülü neydi? Tanjant kırk beş artı tanjant beta bölü bir eksi tanjant kırk beş çarpı tanjant beta'dır arkadaşlar. Tanjant kırk beş birdir. Tanjant beta'yı yukarıda bakın söyledim. Kelebek kullanarak tanjant beta'nın bir bölü yedi yani A, A bölü yedi A'dan bir bölü yedi olduğunu buldum. bir eksi bir çarpı bir bölü yedi. Buradan ne gelir? sekiz bölü yedi bölü e, burası da altı bölü yedi olması lazım. yedileri sadeleştirirsem sekiz bölü altı geliyor. O da dört bölü üç. Ama bu ne? Bu tanjant alfa. Benden tanjantın karesini soruyor. O zaman al karesine dört bölü üçün karesi nedir arkadaşlar? on altı bölü dokuzdur. Güzel. Trigonometri sorularını beğendim. Hiç fena değil. Evet arkadaşlar. Umarım güzel geçmiştir sınavınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.